Bir.
İki oldu yuvarlak.
Bir, iki, üç.
Üç, dört tane, dört tane.
Üç tane. Üç var. Basma basma basma. Abi ne yapıyorsun ya? Üç. Başka ne var? Üç. Burada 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 burada. Bir dokuz. Altı. Gelin. Lan geliyor mu? Gelin lan gelin. Geç. Abi ne yapacağım? Tut tut abi. Tut tut. Çünkü benim arada daha
yirmi saniyen var. Acele et. Geri geri.
Göremiyorum bir şey.
Ve buradan gidebilmek için ondan izin iste.
Gidebilir miyim?
İzin iste.
Gidebilir miyim?
Onu ikna etmen gerek. İnandırıcı ol. Onu ikna et.
Yalvarırım gidebilir miyim?
İkna et.
Şarap istiyorum.
Ona güzel bir şeyler söyle.
Seni seviyorum.
Onun sevdiğini test et.
Hayır, gerçeği söylüyorum.
Yavaştan sinirlendirme. Ne istiyorsa yap.
Ne istiyorsunuz duyamıyorum ki. Diz çökeyim tamam.
Ne istiyorsa yap.
Ne istiyorsunuz? Yalvarırım gidebilir miyim? Yalvarırım gidebilir miyim? Yalvarırım gidebilir miyim? Lütfen gidebilir miyim? Yalvarırım gidebilir miyim? Yalvarırım gidebilir miyim?
Ne oluyor? Allah! Ananı! Allah!
Yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor. Yaklaşıyor.
Abi yapma ne olur yapma ya. Abi geldik. Oh oh. Abi oradan tutuldu. Abi.
Elini asla fener tutma. Radyonun yanındaki kutuyu aç.
Radyo nerede abi? Abi gözünüzü seveyim çok kötüyüm.
Arkanda. Asla fener tutma.
Feneri kapatayım mı, ne yapayım?
Hayır, kutuyu aç.
Açtım.
Anahtarı aldın mı?
Abi aldım.
Televizyona doğru yaklaş.
Televizyon nerede abi?
Televizyon.
Abi gözünü seveyim ben.
Asla arkanı dönme. Televizyona doğru dön.
Abi.
Dön arkanı. Ayağa kalk.
Abi.
Yukarı bak.
Abi. Abi yapma.
Çerçevelere bak.
Abi bakıyorum.
Ne görüyorsun?
Abi resim var abi, gözünü seveyim ya.
Boş çerçeveye bak.
Abi nefesimi duyuyorum.
Boş çerçeve. Boş çerçeveye bak.
Abi boş çerçeveye baktım.
Fenerle bak, fenerle.
Abi.
Ne görüyorsun?
yedi beş dört yedi beş sıfır dört abi.
Ardına bakmadan kaç. Kaç.
Abi dur gözünü seveyim dur.
Herkes geldi. Koridora geri geldi. Çıkın koridora. Çıkın koridora.
Abi.
Gösterin.
Abi ilk köşe, ilk köşe.
Kimse nefes söylüyor.
Bacağım abi, bacağım. Abi yapma gözünü seveyim.
Göstereni ezan okunun diyor.
Ezan oku! Ezan oku!
Dinle. Buradan çıkmalısın.
Ezan oku.
Yarından sonra ama yalnızca bir yol var.
Oku.
O da ayağa kalk.
Ayağa kalk.
Ayağa kalk.
Ayağa kalk, ayağa kalk.
Ayağa kalk. Kollarını havaya kaldır.
Kaldır. Kaldır.
Kollarını havaya kaldır.
Kaldır.
Kaldır kollarını havaya.
Kaldır kollarını kaldır. Daha çok kaldır, daha çok. Abi kaldırdık ya.
Kollarını kaldır. Belki de bu hayatta son kez oynamaya başla. Oyna.
Oyna!
Oyna.
Oyna! Abi git. Gidelim.
Oyna.
Tamam abi gidiyorum. Ya! Ya! Sikeyim seni! Orospu! Amına kodumun çocuğu!